Merhabalar, ben Sezgin. Mali Müşavirimiz Hakan Bey. Hakan Bey hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bugünkü ilk konumuz vergi affı nedir konusu. Hakan Bey, soru sizde, cevap da sizde. Vergi affı nedir, ne işe yarar, tam olarak genel kavramı nedir?
Evet.
Benim sandığım gibi bütün vergi borçları silinmiyor herhalde. <laughs>
Keşke. Keşke. Ya şimdi vergi affı kelimesinin zaten başlı başına bir büyüsü var.
Evet.
Şimdi içerisinde af geçince şey farklı bir şeyi oluyor, parlaklığı oluyor kelimenin. Dolayısıyla tabii ki aslında af kelimesinden genelde anlaşılan da sizin anladığınız şeklinde. Yani mevcut vergi borçlarımın tamamının silineceği ya da işte büyük bir kısmının silineceği şeklinde algılanıyor ama tabii ki öyle değil. Şimdi yani öncelikle verginin ne olduğunu söyleyip vergi affına geçmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. E şimdi vergi bildiğimiz gibi bir idare var, bir devlet var ve bunun karşılamak zorunda olduğu kamu harcamaları var. E devlet de tabii ki egemenlik gücüne dayanarak toplumu oluşturan bireylerden ve kurumlardan almış olduğu ekonomik değer diyebiliriz vergi için. E buradaki temel amaç ülkenin, devletin kamu harcamalarını finanse etmek. Dolayısıyla hani vergi bir kere tabiri itibariyle karşılıksız ve kesin olması durumu var. Hani karşılıksız olmasından kasıt şu, hani orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Hani aslında direkt bir karşılığı olmayan bireyselde ama topluma hizmet eden bir faydasının olduğunu düşünmekte fayda var. Siz vergiyi verirsiniz ama bunun size direkt olarak bireysel bir faydası olmaz. Toplumsal bir faydası olur. Yani karşılıksız olması anlamı bu. Kesinliği de tabii ki yani bunun devlet tarafından egemenlik gücünü kullanarak kati surette aldığı bir ekonomik değer olduğunu düşünmekte fayda var. Şimdi buradan vergi affı, vergi affı enteresan. Aslında son yirmi yılda ya da son otuz yılda belki çok daha fazla duyduğumuz bir kavram. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra yoğun bir şekilde vergi afları gündeme geldi. Birçok hükümet tarafından da yapıldı. Bugüne kadar tahmin ediyorum otuz ya da otuz bir falan oldu Cumhuriyet tarihinden bu yana. Zaten Osmanlı döneminde de sanıyorum bin dokuz yüz altı yılında bir vergi affı yapılmış. Ama tabii vergi affı aslında biraz daha böyle hani işi keyiflendirmek adına şöyle biraz hani tarihe de dokunarak çok çok eskiye dayanan bir aslında durum vergi affı. Ta ki şöyle Mısır'da milattan önce iki yüzlü yıllarda bile vergi affının olduğu biliniyor. Ona keza işte Roma İmparatorluğu'nda milattan sonra dört yüzlü yıllarda e, vergi aflarının söz konusu olduğu e, kayıtlarda var. Yani dolayısıyla aslında çok eski bir kavram.
Hani her ne kadar son e, yıllarda böyle aşina olduğumuz bir durum da olsa çok eskiden günümüze gelen bir durum. Vergi affı, vergi kanunlarına e, aykırı davranmaktan dolayı idari ve hukuki yaptırımın devlet tarafından vazgeçilmesi şeklinde düşünülebilir. Hani ya da daha basitçe açıklayacak olursak devletin mevcut alacaklarından vazgeçmesi ya da ödeme kolaylığı ya da kısmen vazgeçmesi diyebiliriz. Tabii bu vazgeçme tamamından vazgeçme değil. E, tabii ki her çıkan, <laughs> keşke öyle olsa.
Benim anladığım gibi değil.
Şimdi her çıkan kanun tabii ki yapısı farklı olabiliyor. Ama şunu biliyoruz, bir af geliyorsa o bir sonraki affın müjdecisi konumunda oluyor. Çünkü şöyle bir algı oluştu artık özellikle son yirmi yılda otuz yılda diyeyim bin dokuz yüz seksenden sonra ya nasılsa af çıkar gibi bir mantalite var. Ha, buradaki tabii ki bir ekonomik ihtiyaç da söz konusu. Çünkü devletin sürekli artan bir ihtiyacı var. İşte nüfusun kalabalıklaşması, işte yaptırımların artmak zorunda kalması bu sebepten ötürü. E işte gelişmeye çalışan bir ülkeyseniz ister istemez e, finanse etmek durumundasınız. Dolayısıyla bu bir e, gereklilik gibi de gözükebiliyor. Ama hani bunun adalet tarafında da biraz yorumunu yapmakta fayda var. E, buradaki e, her ne kadar e, devlete borcu olan mükellefler nezdinde bir kolaylığı da olsa ki bu devletin de lehine bir durum aslında. Çünkü çok daha hızlı ve kısa yoldan gelir elde etmiş oluyor. Ama diğer taraftan e, vergisini düzgün, nizami ödeyen mükellefler açısından da aslında bir cezai durum söz konusu. E, bunun zaten e, sürekli tartışması da oluyor. Haklı da bir tartışma bence. E, sonuç itibariyle e, siz verginizi düzenli ödüyorsunuz, devlete yükümlülüklerinizi yerine getiriyorsunuz. Ha, oranlar yüksektir değildir, bu ayrı bir tartışma konusu. Ama diğer taraftan vergisini nizami ödemeyen, hatta bir şekilde kaçırmaya çalışan ya da kaçırmaya çalışan, kaçırma biraz daha işin e, legal boyutu, kaçırma biraz.
Bir de mecbur olan da var aslında. Yani o an imkan mecbur olan da var galiba.
Nasıl? Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen o şekilde. Dolayısıyla hani bu çatışma sürekli var. Bu çatışmayı gidermek anlamında aslında idarenin bu konuda oturup düşünmesi ve ciddi kararlar alması gerekiyor. Ya da en azından düzenli ödeyenlere hani sürekli af demeyeyim de işte ona benzer bir yapının oluşturulması sağlıklı olur gibi geliyor. Hani burada devletin amacı tabii ki ben uyum içerisinde bu vergilerimi toplayayım, gelirim o anlamda artsın, ben de ona göre harcamalarımı yapıp işte topluma faydalı şeyler sunabileyim diye düşünüyor. E çok da haklı ama maalesef e, özellikle son yıllarda Ekonomik koşulların giderek zorlaştığı, işte iş yapmanın zorlaştığı, işte birdenbire çıkan bir pandemi süreci mesela sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkileyen bir süreç. Bu gibi durumlarda ister istemez kişiler ya da kurumlar ödeme güçlüğü çekebiliyorlar. O anlamda da tabii ki devletin bazı kanunları devreye sokarak bu tarz afları gündeme getirmesi, kullanmasını doğal buluyorum. Ama tabii bir adaletin de olmasından yanayım işin açıkçası.
Şimdi diyelim ki bir mükellefin yüz bin lira vergi borcu birikti. Artık tabii devlet tarafıyla da daha fazla sıkıntıya girmemek için bunu bir şekilde yapılandırması gerekiyor.
Hı hı.
Süreç nasıl ilerliyor?
Evet. Şimdi vergi afları kısa sürelidir. Kısa süreliden kastım iki ya da üç aylık periyotlar içerisinde başvurular ve ödemeler cereyan eder. Az evvel de söylediğim gibi her yapılandırmanın kendi içerisinde özel durumları var. Mesela şimdi en son çıkan yedi bin iki yüz elli altı sayılı vergi affı ile ilgili kısaca bahsedecek olursak, mesela orada şunu diyor, yüz bin lira vergi borcunuz var ise işte ve buna on bin T L vergi cezası faizi biriktiyse ben bu faizin yüzde doksanını silerim. Geri kalan rakamı ana parayla birlikte topladıktan sonra bunu da kendi belirlediğim işte bir nokta üç, bir nokta dört, bir nokta beş o vade farkına göre değişmekle beraber kendi oranıma göre bunu tekrar sizin için vadelendiririm diyor. Burada başvuru tamamen gönüllülük esasına dayalı. Yani idare bunu size zorunlu kılmıyor. Bunu kendi iradenizle başvurmanız gerekiyor. Yani kendinizin kabul etmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Akabinde de bu başvuru yaptıktan sonra mesela bu yapılandırmada Ağustos iki bin yirmide dahil olmak üzere olan borçları kapsadı. Ondan sonraki borçları kapsamadı maalesef. Dolayısıyla o takvime kadar olan borçlar bu yapılandırma kapsamına alındı. Süreç de çok daraldı. Sanıyorum pazartesi günü de artık başvuruların son günü. O yüzden ellerini çabuk tutmakta fayda var. Bu, bu yayın <laughs> inşallah bir an önce yayınlanır diyeceğim ama
Biz yetiştirsek de mali müşavirle yetiştirebilecek mi acaba? Bir de orası da var.
<laughs> evet, bütün angaryalar zaten mali müşavirlere kalıyor maalesef.
Bakalım yani zaten dediğiniz gibi çok belki bir sonraki için artık şey yaparlar ya da şey olur. Hiç vergi affı moduna girecek belki bir durum oluşmaz. Aslında en büyük temennimiz öyle o şekilde olması.
İnşallah. Ya tek temenni o dediğiniz çok doğru yani. Hani bazı mükelleflerimiz hiç yapılandırma taraftarı olmuyor çünkü e, zaten işim yok diyor. Yani hani ben yapılandırsam da ödeyemeyeceğim diyen var. E, kimisi ya yapılandıralım da Allah büyük Belki <laughs> öderiz diyen var. E kimisi de zaten bunu bekliyor. Yani aman diyor, yapılandırma gelsin de ben bu vergilerimi ödeyemeyerek, ödemeyerek daha doğrusu kendimi finanse ettim bu süreçte. Çok da düşük faiz oranıyla. Şimdi bu af çıksın da işte ise büyük bir kısmını silerek faizin ödeyeyim de kurtulayım diyenler var. Ya inşallah önümüzdeki günler herkes için süreç düzelir. Bir an önce bu pandemi sürecini atlatırız. Eski günlerimize geri döneriz.
Çok güzel. Peki çok teşekkür ederim Hakan Bey. Var mı bu konuyla ilgili başka eklemek istediğiniz bir şey? Vergi affı ile ilgili.
Ya vergi affı ile ilgili tabii şimdi bu vergi affı çıktığı zaman kapsam itibariyle hem belediyelerdeki borçları hem de odalardaki sanayi ve ticaret odaları ve akademik odalardaki borçları da kapsıyor. Genelde de çıkan her kanun bu şekilde çıkıyor. Yani tüm kamu kurum ve kuruluşları şeklinde bir genelleme yapmakta fayda var. Yani dediğim gibi bu en son çıkan yapılandırma artık bitmek üzere. Yani pazartesi günü son buluyor. Umarım dediğim gibi süreç herkes için bir an önce düzelir ve herkes sağlıklı bir şekilde ödemesine devam eder.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda o zaman tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Sağ olun.